Vaka beş. Doktor Newton. Tünelin ötesine geçtiğin sırada berrak bir şekil görebiliyor musun? Denek, hala etrafımdaki bu köpüksü bulutların arasından geçiyorum. Doktor Newton, bunun sonuna kadar gitmeni ve ardından ne gördüğünü anlatmanı istiyorum. Denek, o artık dışındayım. Tanrım, burası ne kadar büyük bir yer. Çok parlak ve temiz, hatta güzel de kokuyor. Buzdan güzel bir saraya bakıyorum. Doktor Newton, biraz daha anlat. Denek, hayretle, kocaman, parlak, ışıltılı bir kristale benziyor. Her tarafında parlayan renkli taşlar var. Doktor Newton, kristal dediğin zaman aklıma saydam bir renk geliyor. Denek, eh, en çok griler ve beyazlar var. Fakat yüzdükçe başka renkler de görüyorum. Mozaikler, hepsi ışıltılı. Doktor Newton, bu buz sarayının arkasına bak. Bir yerlerde herhangi bir sınır görüyor musun? Denek, hayır. Bu yer sınırsız, sonsuz, çok muhteşem ve çok huzurlu. Doktor Newton, şu anda tam olarak ne hissediyorsun? Denek, ben tam olarak tadını çıkaramıyorum. Daha ileri gitmek istemiyorum. Maggie, dul kalan eşi. Doktor Newton, Chicago'daki hayatından dolayı hala sıkıntıda olduğunu görebiliyorum. Fakat bu senin ruh dünyasının içine doğru ilerlemeni engelliyor mu? Denek, Denek ofisimdeki koltukta aniden geriliyor ve oturmasını dikleştiriyor. Güzel. Rehberim bana doğru geldiğini görüyorum. O benim neye ihtiyacım olduğunu bilir. Doktor Newton, rehberinle aranda nelerin geçtiğini bana anlat. Denek, ona devam edemeyeceğimi, Maggie ve çocuklar için işlerin yoluna girdiğini görmeden gidemeyeceğimi söylüyorum. Doktor Newton ve rehberin nasıl karşılık veriyor? Denek, beni rahatlatıyor ama üzerimde çok ağırlık var. Doktor Newton, sen ona ne söylüyorsun? Denek bağırarak, ona diyorum ki bunun olmasına neden izin verdin? Bunu bana nasıl yapabildin? Maggie ile beni birçok acı zorluktan birlikte geçirttin ve şimdi bu beraberce yaşamı kesiyorsun. Doktor Newton, rehberin ne yapıyor?
Denek, beni yatıştırmaya çalışıyor. İşimi iyi yaptığımı ve hayatımın niyet edilen gidişata girdiğini göreceğimi söylüyor. Doktor Newton, söylediklerini kabulleniyor musun? Denek, zihnime bilgiler geliyor. Yeryüzündeki geleceğe, ailemin bensiz idare edebileceğine, gittiğimi kabulleneceklerine, başa çıkacaklarına dair ve hepimizin birbirimizi tekrar göreceğimize. Doktor Newton, bunun üzerine neler hissediyorsun? Denek, bir iç çekişle beraber. Barış, barış hissediyorum. Artık gitmeye hazırım. Burada vaka beşin rehberleriyle karşılaşmasının anlamına değinmeden önce söz konusu adamın ruh dünyasını buzdan bir saray olarak görmesinin üzerinde durmak istiyorum. Ruh dünyasının içine girdikçe deneklerin binalardan ve dayalı döşeli odalarda bulunduklarından söz ederler. Hipnoz durumu kendi başına bu imgeleri yaratmaz. Mantık açısından kişilerin maddesel olmayan bir dünyada bu tip fiziksel yapılar anımsamamaları gerekir. Ancak yeryüzündeki doğal çevreye özgü bu tabloların ruhun geçişine yardımcı olmak ve fiziksel ölüme uyum sağlamak amacı taşıdıkları değerlendirmesine girersek farklı bir bakış açısı yakalayabiliriz. Benim iletişim kurduğum, hepsi de yeryüzündeki deneyimlerin etkisi altında bulunan her bir ruh için bu sahneler bireysel bir anlam taşıyordu. Ruhlar, ruh dünyasında, yeryüzünde yaşadıkları ya da ziyaret ettikleri yerlerle ilgili imgeler gördükleri zaman bunun bir nedeni vardır. Unutulmuş bir ev, okul, bahçe, dağ ya da deniz kenarları görürler. Çünkü yardımsever bir ruhsal güç, tanıdık olmaları nedeniyle bizi rahatlatacak, bu dünyevi seraplara olanak sağlar. Gezegenimizle ilgili anılar asla ölmezler. Mitsel düş esintileriyle ruh zihinlerine sonsuza kadar bir şeyler fısıldar. Tıpkı ruh dünyasına ait imgelerin aynı şeyi insan zihnine yaptıkları gibi. Deneklerin ruh dünyasındaki ilk imgelerini anlatmalarını dinlemek hoşuma gider. Bir süreliğine orada bulunmayışın ardından bu hayranlık verici yere geri döndükleri zaman kişiler yabani çiçekler, belli mesafedeki kuleli şatolar ya da açık bir gökyüzünde gök kuşakları görebilmektedirler.
Her ne kadar deneklerimin tanımları arasında bir çeşitlilik varsa da görünen odur ki ruh dünyasındaki bu ilk eterik yeryüzü sahneleri geri dönen ruh için yaşamlar boyu çok fazla değişmemektedir. Transtaki bir denek, ruhsal hayatın işlevsel yönlerini tanımlamak üzere ruh dünyasının içlerine doğru girmeyi sürdürdükçe yorumların giderek daha çok benzeştiğini bulguladım. Yukarıda gözden geçirdiğimiz vaka, geride bıraktığı eşi Maggie'ye çok sıkı bağlarla bağlı olan oldukça kararsız bir ruh olarak tanımlanabilir. Ruh dünyasının sakinleştirici etkilerine rağmen bazı ruhların zor bir geçmiş yaşantısının olumsuz yükünü diğerlerinden daha fazla yüklendiğini şüphe yoktur. Kişiler ölümle beraber tüm ruhların aşkın bir duruma getirdiklerini düşünme eğilimindedirler. Bu bütünüyle doğru değildir. Çünkü çalışma dönemi herkese göre değişir. Ruhun alışma süresini ölüm korkuları, her ruhun henüz sona eren yaşantılarının anılarına bağlılığı ve gelişim düzeyi belirler. Regresyon sırasında bir yaşam genç yaşta aniden sona erdiğinde sık sık öfkeyle karşılaşırım. Ruh dünyasına bu koşullarda adım atan ruhlar fazla bir uyarı olmaksızın sevdikleri kişilerden ayrıldıkları için çoğu zaman şaşkınlık ve karmaşa içindedirler. Ölüm için hazırlıksızdırlar ve bazıları bedenlerinin terk edişin hemen ertesine keder ve yoksun kalma duyguları içindedirler. Eğer bir ruh yoluna girmemiş bir işten dolayı travma geçirmiyorsa, genelde ölümün hemen ertesinde gördüğü ilk varlık rehberidir. Bu yüksek derecede gelişmiş ruhsal öğretmenler, zamansız bir ölümü izleyen bunalımda ilk hamlenin nasıl yapılacağına hazırlıklıdırlar. Vaka beş, yeni başlayan yolculuğundaki dengeleme işlemi sırasında rehberin ona yardımcı olmasına izin vererek nihayetinde ruh dünyasına sağlıklı bir şekilde uyum sağlayacaktır. Bununla beraber rehberlerin düşünce rahatsızlıklarını bütünüyle ruhsal giriş kapısında çözümlemeyi teşvik etmediklerini gördüm. Daha ileride tanımlayacağım hayat ve ölümü ve iç içe geçen karmik öğrenim dersleriyle ilgili ayrıntılı gözden geçirmeler için daha uygun zamanlar ve yerler vardır. Vaka beşteki rehber, bu adamın karısının ve çocuklarının geleceği hakkındaki kaygılarını dindirme aracı olarak ona hızlandırılmış yeryüzü hayatının kısa bir vizualizasyonunu sunmuştur ki yolculuğuna daha kabullenici bir tavır içinde devam edebilsin.
Ölüm sonrasındaki zihin durumları ne olursa olsun, deneklerim ruh dünyasının yeniden keşfedilen harikaları karşısında hayrete kapılırlar. Genelde bu duygu, dünyevi tüm dertlerin, özellikle de fiziksel acının geride kalmasından dolayı kendini iyi ve zinde hissetmekle karışıktır. Her şeyin üstünde yolculuğa çıkan ruh için ruh dünyası en üst derecede bir sükunetin hüküm sürdüğü bir yeri temsil eder. Ölümden hemen sonra ilk başta yalnızmışız gibi görünmesine rağmen izole edilmiş ya da yardımcısız değilizdir. Görünmeyen zeki enerji her birimize girişten geçerken rehberlik eder. Ruh dünyasına yeni varanların nerede oldukları ya da bundan sonra neler olacağı hakkında merak edip etrafta dolanacak fazla zamanları yoktur. Rehberlerimiz ya da bir dizi ruh eşimiz ve dostlarımızı hatırlama, şefkat ve en iyi durumda olduğumuz garantisini sağlamak için bizi giriş kapısının yanında beklerler. Aslında onların varlığını ölüm anından itibaren hissetmeye başlarız. Çünkü başlangıçtaki uyum ve alışmanın çoğu bu nazik varlıkların geri dönen ruhlarımız üzerindeki etkilerine bağlıdır.